Sevgili dostlarım, bugün yirmi Şubat iki bin yirmi beş Perşembe. Akçay sahilinde yılkı güvercinlerini görüyorsunuz. Bu güvercinleri hayırsever dostlarımız yıl boyu beslerler. Bakınız, bir bayan kardeşimiz yem veriyor. Bir arkadaşımız da burada yem verdi. Fakat o simit vermiş. Bu normal doğal yem verdiği için onu tercih ettiler. Bu güvercinler sahipsizdir. Yıl boyunca hayırseverler bunları bu şekilde beslerler. Akçay'da hava bugün yine sert. Çünkü İstanbul ve Trakya'ya yağmur yağmış. Pardon, kar yağmış. Bizim buralarda esintisi geliyor. Ama zamanıdır. Keşke bizim buraya da kar yağsa. Ama Kaz Dağları'na kesin olarak kar yağmış. Ondan eminim. Gün, çünkü arkadaşlarımıza gitti gördük. Bu salı günü inşallah Kaz Dağları'na gideceğiz. Güvercinlerdeki şu güzelliğe bakar mısınız? Yemleri yiyorlar. Maşallah. Evet sevgili dostlarım, ben İbrahim Yılmaz. Akçay'dan hepinize selam ve sevgilerimi gönderiyorum. Mutlu bir hayat diliyorum.